Kapı kapalı, açılmıyor. Kimse var mı? Kimse yok galiba.
Selena.
Açıyorum ben kapıyı.
Allah.
Kapıyı bir açtım, üstten bir şeyler döküldü. Çok eski bir ev.
Çok tehlikeli ev, yıkık dökük.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben İbrahim.
Ben de Mustafa.
Bugün arkadaşlarımla birlikte Antalya'dan Isparta'ya geldik ve Selena'nın evine geldik. Burada gördüğünüz aracı yetmiş beş T L'ye kiraladık.
Kenar.
üç gününe yetmiş beş T L. Çok iyi
Dur kenara gel.
Araba geliyor.
para gerçekten. Araba geliyor.
Bizi sıkıştırıyorlar.
Köy halkı bizi...
Gel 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 gel. Dayı gel gel.
Araba geliyor, araba.
Dayı gel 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 gel.
Araba geliyor kanka, dur.
Araba geliyor bir daha. Dayı git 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 git.
Haydi.
Arkadaşlar şimdi Selena'nın evine gireceğiz ve evin içinde Selena'yı çağıracağız. İnşallah Selena'yı çağırdığımızda Selena eve gelir. Değil mi beyler?
Evet.
Aynen. Beyler siz şimdi Selena'yı Selin, Leyla ve Nazlı çağırıyor.
Havada çok soğuk.
Herkes kim? Ben Nazlı'yım.
Ben seni.
Sen de Leyla ol, tamam mı?
En büyük
Böyle yapacağız arkadaşlar. S, L, N, A. Selena, Selena.
Selena, Selena araba gelir.
Ya Selena gelmiyor. İşte böyle gelecek arkadaşlar inşallah. Araba geliyor, gelin. Evet tamam.
Bence git.
Arkadaşlar video başlamadan önce aşağı taraftan çıktığı gibi Instagram hesaplarımızı takip ederseniz gerçekten hepimiz çok mutlu oluruz. Ve kameramanın da Instagram'ını takip edin. Serdar Memiş bir değil mi Serdar?
Altta çıktı gibi arkadaşlar.
Ve yorumlara herkes Selena yazsın. O zaman siz az bekletmeden videomuza geçelim. Evet arkadaşlar şimdi buradan atlıyoruz hadi. İlk kim atlıyor atlayı bu. Mustafa atla, dikkatli atla kanka. Ve şimdi Burak da, evet Burak atlıyor.
Kameramanı izleyin.
Gel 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 kameraman, gel gel gel. Elini kameramana bir şey yapma. Hadi, kameraya bir şey yapma. Oo bravo. Evet.
Ha bir dakika, kapı kapalı.
Şimdi kapı açılmıyor mu? Kapı kapalı, açılmıyor. Kimse var mı? Kimse yok galiba.
Selena.
Açıyorum ben kapıyı.
Allah.
Açıldı lan. Oha.
Babam polis miydi lan?
Bak kapıyı bir açtım, üstten bir şeyler döküldü. Çok eski bir ev.
Çok tehlikeli ev, yıkık dökük. Mustafa gel, arkada kalma. Oğlum bu ne?
Kapat kapat Serdar. Tamam.
Ya baksana yıkılmış. Tamam.
Evin üstü açık.
En sevdiğim ev.
Evin üstü açık ama orası tam evin içi değil. Bir dakika lan.
Buralarda ne var? Ana.
Şurada bir şey var. Oğlum var ya, genelde filmlerde bu tarz şeylerin içinde falan hazine çıkıyor.
Kırsana.
Kırayım mı lan?
Kır kır içine vuruyor vur.
Dur bekle lan.
Dur dur kırıyorum kanka.
Lan başımıza bir iş gelmesin.
Bir şey olmasın.
Oğlum en fazla ne gelir ki? Kırıyorum lan.
Kır lan.
İçinde örümcek var.
Aa.
Onları satayım.
Onun sikeyim.
Oo.
Para, kaç para var? yirmi otuz lira. O yirmi otuz kaç?
Oha.
on yirmi otuz yirmide elli T L var.
otuz elli.
Oha.
Yes.
İşte bu şarkı. Arkadaşlar artık bununla da arabaya gaz alırız.
Sayı mükemmel.
Hadi girelim.
Yes.
Şimdi. Aa, burada ip var.
Aa.
İbo tekme atsana şuna.
Ha bunlar ne?
Gel sen. Kanka şuradan da giriş var. Bak.
Oğlum zarar vermeyelim.
Önder sen gir kanka. Sen cesursun. Sen cesursun. Gir gir gir. Serdar'cığım sen de gir.
Ya bu ne?
Oha.
Hayvanları...
Serdar iyi lan, Serdar kafasını vurdu.
Serdar iyi misin?
Serdar. Serdar bak tam şuraya kafasını vurdu. Serdar'ın boyu uzun, sığmıyor.
Şuraya çeksene, inekler burada duruyormuş demek ki. Selena'nın inekleri varmış.
Ney kanka?
İnekleri varmış burada. Baksana burada yemlik falan var.
Aa, burası ahır kanka. Şimdi bu girdiğimiz yer ahırdı.
Aynen.
Herhalde yan taraf ilk, girdi, ilk gördüğümüz kapı evin içiydi.
Aynen.
Burada arkadaşlar bu kanka burada ne oluyor sen biliyorsun?
Aynen. Üst kata çık. Kanka yemleri falan döküyorlar. Burada inekler burada yiyor. Böyle kafasını uzat.
Ha, ineklerin yemlerini buraya döküyorlarmış. İnekler de böyle am am ham diye yiyor.
Am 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 dedi.
<laughs> Ham
Am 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 am.
Am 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 diye.
ham ham diye yiyor kanka. Bir dakika araştıralım kanka içeriği.
Oğlum şunları yiyecek miyiz?
Kanka oralara gireriz bak.
Bir dakika içeriği araştıralım.
Çok zor.
Neler var?
Bak borular falan var. Bok, bok borusu.
Kanka burası baya eski ya. Selena burada ne yapıyormuş lan?
Bayağı eski.
Herhalde Selena filmini çekmeden önce falan e, Selena filmlerden önce fakirmiş.
Köyde yaşanacak. Aynen. Fakirmiş.
Sonra Selena filmini çektiğinde
Selena'nın ilk evi burası.
Beyler bu ne?
zengin olmuş. İlk evi mi?
Aynen.
Oha.
Beyler bu ne?
Kanka o ne ki?
Çekeyim mi?
Kanka o banda şey şey branda.
Yapma yapma branda.
Bırak kanka evimize falan dökülür.
Brand oğlum mal mısın? Eğer bunu indirirsek ne olur biliyor musunuz mu?
Ya bu ne? Biliyorum kafamıza çöker ev.
Evet ev üstümüze çöker. O zaman ne yapalım?
Ya hayır istemiyorum.
Eve girelim.
Girelim girelim.
Hadi girelim.
Yürüyün yürüyün. Kapıyı kırmıştım ben.
Ya yürü.
Ne yaptın sen?
Başka para var mı bakalım mı?
Evet. İçerisi karanlık olduğu için hemen flaşımızı açıyoruz.
Oğlum burası üst kata çıkmıyor ki. Kur'an çarpsın üst kata çıkmıyor burada.
Ne?
Zaten.
Üst kata çıkmıyor çıkmıyor.
Üst katta mı var?
Var ya oğlum.
Aa, üst katta varmış arkadaşlar.
Var ya. Asıl ama üste çıkamayacağız ki.
Gir kanka gir.
Oğlum burası ne?
Bir dakika. Aa. Serdar nasıl görünüyor içeri?
Ha?
Bak senin ayakkabıları.
Karanlık.
Bir dakika arkadaşlar, evi araştırıyoruz.
Selena. Bu ne kanka?
Kanka şu aralara falan bakın da belki bir anahtar falan oluyor biliyor musun?
Bak bak çay falan demlemiş.
Ne?
Çay falan içmiş.
Oha.
Aa.
Oha. Çaydanlığın ne işi var lan burada? Arkadaşlar biz donduk artık, o yukarı çıkmalıyız. Ben yukarıyı gerçekten çok merak ediyorum.
Çok merak ediyorum.
Hatta Selena'yı da yukarıda çağıralım.
Ama şu tehlikeyi de gösterelim gel bak.
Çünkü alt taraf falan karanlık.
O kadar eski bir bina ki.
Ne kanka? Arkadaşlar harbi dökülüyor bak.
Baksana şuna.
Tekme atsan var ya dökülür ha.
Kocaman oduna bak.
Tekme atsan kırılır bura. Dur dur. Hadi artık girelim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şuradan çıkalım. Bu arada Mustafa çıktı şimdi daha yeni. İbo çık İbo.
Oğlum dikkatli olun.
Ver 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 ver.
Gel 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 gel.
Lan dur oraya elini şey yapma.
İbo dikkatli çık ha. Rahat çıktın mı?
Aynen.
Tamam. Kameraman da çıktın. Al kanka kamerayı.
Ver.
Tamam ben de çıkıyorum. Oh. Serdar sen çıkacak mısın?
Ya. Oha rüzgara bak.
Nereye çıktın lan? Oha.
Kanka dikkat et şuralara fazla basma.
Mustafa dikkat et ha. Bak eğer
He.
Vallahi dikkat et.
şuradan bir kayarsan düşersin içeri.
Kamış yersin. Ben buradan deniyorum Burak.
Bir dakika İbo dikkat et lan. Şuralara bak, dökülecek lan bassan.
Bir bu ara gider.
Aa, orası gider, camdan mı girsek?
Aynen burası rahat gider.
Ama cam da çok küçük. Ne?
Çok rahat gider.
Oğlum bir dakika ben şunu bir çekeyim.
Gel gel.
Bekle bekle Mustafa dikkat et ha.
Aynen. Ver kamerayı bana bak, kamerayı buradan ver.
Al kanka kamerayı.
Çocuk eve girdi bile.
Kanka şimdi
Şey tut, tahtayı tut.
Kanka şuraya direkt şuraya bas, tamam mı?
Direkt oraya. Çek kanka bizi.
Dikkat et.
Ananı satayım. Mustafa.
Direkt geç, direkt geç.
Bu tut abi beni.
Tamam.
Ananı satayım. Dur Mustafa.
Serdar gelmeyecek mi?
Mustafa. Dikkat et kanka. Arkadaşlar bak şu Mustafa şuraya bir bassana, bak ne oluyor. Bak bir bas bir.
Bırak.
Hayır tam öyle göstermek için bas.
Çık ben göstereyim. Bak bak.
Bak İbo bir bas buraya kanka. Göremiyoruz dur. Ora var yıkılır ha, yıksan orayı.
Ya lan.
Yık orayı.
Onu nasıl bileceğiniz?
<laughs> Harbi dönüş yolumuzu yıkıyorsun.
Lan bindiğinden alacağız.
Düştü her yer kırılıyor.
Ben de tekme.
Beyler şimdi önümüzde iki tane kapı var. Ne yapıyoruz?
İkisini de kıralım. Bir, iki.
İkiniz tekme atın. Ananı satayım.
Uy.
Ne var burada?
Bak soba var burada. Küçük soba var.
Oha lan soba. O baya küçük mini soba. Bak soba küçük olduğunu nasıl anlarız?
Okey sen değil mi bunu götürelim.
İbo yanına git bak, sobanın yanında otur. Bak. Lan bir soba o kadar küçük olur mu normalde?
Oğlum bir dakika.
Oha kanka bak şu demire bak.
Orayı sallanıyor mu burası? Bir dakika.
Çok aşırı eks. Aa
Sallanıyor, Allah
Sallanıyor.
vallahi sallanıyor bro.
çarpsın sallanıyor.
Oğlum burası çok eski. Var ya yemin ederim düşebiliriz ha. Dikkatli durun. Dikkatli durun.
Sanki burası daha sağlam gibi.
Aynen. Şimdi buraya da girelim. İbo bak eve basıp durma oğlum, mal mısın?
Bak bak. Nasıl sallanıyor?
Vallahi nasıl o patates mi lan?
Yok taş. Yuvarlak taş.
Bir an patates sandım. O değil de ev bu kadar küçük müydü?
Çok küçük ev.
Selena Selena ne kadar küçük evde yaşıyormuş ya.
Bir kişilik için yeter bence. Bir kişilik için yeter.
Beyler artık Selena'yı çağıralım mı? Beyler artık Selena'yı çağırmalıyız. O kadar evine geldik.
Gel buraya.
Çağırıyoruz hadi.
Tavan çok yakın bu arada.
Hadi Nazlı tut elimi. Arkadaşlar benim yardıma ihtiyacım var. Selena'yı çağırmalıyız.
Evet.
Ya kurtarması gerekiyor bizi.
Hadi. Hades bizim peşimizde.
Selena, Selena, Selena.
Selena, Selena, Selena. Yo, Selena yok.
Ya sen neredesin?
Selena yok.
Sen neredesin?
Tekrar çağıralım tekrar.
Toplan toplan toplan. S.
Lena, Selena, Selena.
Selena, Selena, Selena.
Yok yok.
Bir dakika lan. Bir şey oluyor.
Yok.
Ev sallanıyor. Selena gelmiş olabilir. Ev sallanıyor.
Lan dur. Ananı sikeyim. Oh oh. Ne yaptın sen?
Ne oldu?
Cam kırıldı.
Ne oldu? Bir dakika bir dakika. Selena mı geldi oradan? Ay.
Ya.
Dur. Ananı satayım.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Ya ne yapıyorsunuz?
Ananı satayım.
Ya sen tam.
Ananı satayım.
Dur dur dur.
Hades geldi bize büyü yaptırıyor. Mustafa şu camı indir ya, içimde kaldı.
Ya yeter.
Kanka tamamen indir.
Ya yeter oğlum.
Ya yeter. Yeter.
Ya yeter.
Tut.
<laughs>
Sen beni tut, sen beni tut.
Oğlum Hades yaptırıyor bunları bize. Gel beni tut İbo. Tut. Musa gel beni tut.
Gel. Bekle.
üç, iki, bir.
Şimdi olmadı. Bekle. Sen beni tut, sen beni tut, geç şuraya.
Tamam.
Oğlum.
Oo. <laughs> Bir düşmedi.
Ya yeter.
Tamam arkadaşlar
Tamam yeter arkadaşlar, git git
Ya
bakın.
git.
yeter.
Arkadaşlar bakın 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 bakın.
Ya dur dur yavaş.
Gezedi.
Cebimde telefon olduğu için vuramıyorum arkadaşlar. Al.
<laughs> Ayağım içeride kaldı. Aha, Mustafa şuraya bir tane vur. Yumruk at kanka. <laughs>
Bak ben abi
Oo, sen ne yaptın?
Bir dakika. Oğlum yıkıldı lan he. Çek kanka bir.
Bir dakika. Şş, dur dur dur. İbo gel bir. Oha duvara bak.
Lan dur dur. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi böyle bir video oldu. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kesinlikle iki bin like atın. Çünkü sizin için Antalya'dan Isparta'ya geldik. Değil mi beyler? Çok emek verdik.
Evet, çok emek verdik.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Burak Memiş'le kalın ve bay bay.
Bay bay.